Sana dikkat et, orada bir şey yok, sağa bak.
Ananı sikerim.
Celal ileriden sağ yaptığımızda çıkacak, haberin olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi.
İlk bölümdeki canavar nerede?
He, he şey dev gibi bir şey ya. Beyler çalılara dikkat edin de. Beyler sağdan mı gitseydik ya?
Yok. Kitapları toplayın.
Kitapları alın beyler.
Ya buradan ne çıkacak ya?
Would you do a XANTARES peek for me?
<laughs> Şey Fatih şey shoulder pick atıyor amına. XANTARES pick atıyor.
<laughs> Buraya doğru bir tane gölge koştu. Buradan gidek mi?
Ay, devam devam <laughs> beyler devam. <laughs>
Hadi oraya doğru gölge koştu, haberin olsun da. Neyi var ki?
Beyler canavarın yanından
Canavar mı orada? Ben bir şey görmedim. Bakayım.
<laughs> Aa gitmiş, gel gel. Ne mal canavar la bu? Ananı sikerim.
<laughs> Oğlum şu jumpscare'ı nasıl yiyorsunuz her seferinde ya?
Mal ya bu.
Karanlıkta koşturan kim olursa olsun bu ürpertici, biz bunu yapmasak. Aa bu karanlıkta koşturan gölge var diyordum.
E, boş atıyor ya boş.
O.
Kanka ben de öyle oldum biliyor musun? Beyler burada galiba.
Oğlum çok iyi jumpscare yiyorsunuz la. Beyler F P S düşmeye başladı, benim canavar var herhalde.
Evet evet F P S düştü. <laughs>
Beyler hazır mısınız? Ölüyüm. İzle. Tak.
E, beyler F P S niye düşüyor amına? Tak tak tak.
Şorta smoke mu atayım dedin sen?
Hop tak. Yerme baba Anadolu çocuğu. Ne var la bu? Ananı sikerim.
Aa ben burayı hatırlıyorum. İleriden sol sağ yapınca canavar çıkıyor. Birader çıksana. Beyler yarrağı yedim, hazır mısınız?
Ya oğlum o rastgele çıkıyor ya.
Bak.
O rastgele çıkıyor.
Bak zıplaya zıplaya jumpscare yediniz aynen. Ha.
Ya oğlum ca- canavar yarrağımı yesin. Aa beyler biz bir şey aldık. Almak için he.
Ha duvardan pusulayı da alıyorduk burada. Şurada bir şey daha vardı.
Aa bak fosforlu çubuk bırakın diyor. Tamam gel herkes kendine bir renk belirlesin.
Bekle bekle, burada bir şey daha alıyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
Bunun rengi nasıl değişiyordu? Ben kırmızıyım. Ömür de yeşil, tamam mı? Birbirimizin nereden gittiğini bu şekilde şey yapacağız.
Onu nereden değiştiriyorduk lan?
Sağ tık. Kırmızıyım.
Beyler ben de maviyim.
Tamam. Beyler. Tadilat var galiba. Burada not var.
Soldan so Aa her yer mi kapalı? Aa buradan kamp ateşi var burada. Bu ne? Aa beyler buraya buraya gel. Fatih gel.
Ne oluyor?
Ananı avradını biliyorum ben burayı. Kanka canavarın çıktığı yer işte ha burası.
Beyler fosfor bırakınsana. Neredesiniz? Kaç?
Al sen şu fosforu ya.
Bıraktım. Fatih mezarlığa gelirsek başı tuttuk, haberin olsun.
Buzdağı Titanic.
Bu çocuk bisikleti aynen. Çocuk parkına gideceğiz.
Beyler dağılalım. Sonradan açılıyor acaba.
Kanka Celal'i görünce kaçmışlar.
Orada mı?
My boy Robert's been missing for nearly two days now. We are not moving fast enough.
Oo beyler çimen daralıyor amına.
I'm taking it on myself to get through this damn gate and find whoever's hiding in this fucking maze.
Aha tamam tamam birinci görevi, görevi geçtik de kanka çok basitti bu.
Should help me keep evidence in.
Bir.
Canavarlar karşımıza çıkmadı ya. Ananı sikerim.
Oyun parkına gelince dağılmayın. Üç tane yaratık var.
Beyler. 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 Ben bir ses duydum orada, gitmeyelim.
Aa ileride bak ben burayı biliyorum, bak burayı kesin biliyorum. Sağdan gelecek o yaratık.
Kaç canavar varmış? Kaç canavar varmış?
Üç. Bir.
<laughs> Kanka. Gözümün, gözümüzün önünde yiyor lan. Neredesin sen? <laughs> Yedi kanka. Yedi yedi amına koyayım canavar.
Susun da diriltsene kanka ya. Diriltsene öleceğim. Yaratık sağ tarafta.
Kaçmaya başlıyor. Sola kaç, sola kaç. Sola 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 sola. Burada ne genişmiş amına koyayım. Hedef güncellendi mi? Oğlum bu ne tryhard kavat ya, bu her yeri açıyor amına. Aa, şunu alayım dur ben. Dur şunu alıyorum. Hop tak aldım. Şey C T R L yaklaş böyle. Aldın mı? Oo. Oğlum şuraya baksa mıydık ya? Fatih Fatih neredesin? Selamun aleyküm ya. La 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 la. Gel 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 şuraya bir gezek gel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Ben buldum. Öldüm.
Sağdan. Bir sağ var bir sol var. Soldan devam ettim. Bir daha sol. Bir daha sol.
Öldüm.
Mal ya bak mal mal. Karışık ya zaten çıkmazmış kanka bura. Kanka o ay geldiğimiz yer oraya gel gel geldiğimiz yer oraya ama başka gidiş de yok. Başka gidiş yokmuş oraya. Neredesin amına koyayım? Kanka fosfor at fosfor at. Spamla şey sol tıka. Oh my god. Gel gel şuradan sağa dönelim o zaman. Aa buradan gitmemişiz. Bura nereye çıkacak acaba? Bura çıkmaz. Oh my god. Sol taraf nereye gidiyor? Gel gel Fatih gel gel Ömre bak amına koyayım. Salat Tadimin buradaydı biliyor musun? Neredesin? Ee, kayda bulak ya biz.
Kanka buraya gel buraya. Burada da bir tane daha gol lazım. Kaybolmadım zaten de. Şuradan buluyoruz herhalde. Bu Edu yazan yerde olmasın. Canavarın hep gezdiği yerde.
Ses çıkartıyor bunlar bu arada. Koş koş, sadece gideceğin yere koş. Ne yapıyorsun? <laughs> Sen de mi öldün? İleriden sağ, oradan gidiş. Koş koş koş. Tamam daha gelmez o kadar hızlı koş. Celal sittim öldü zaten ya. Onu bir defa tıklattığında ikisinin açılmasına. Ha, şunu oynatacağız bir defa. Ha, yapacağım dur. Çık bir. Onu çekme. Ya oğlum oynatmasana. <laughs> Şöyle. Şunu çevir. Heh. İyi ki önceki gelmemiş. Öncekini hiç yapamazdık. Biz Ahmet'le geçtiğimiz o kadar götümüzü yırttık ki. Ya ne bileyim aman hem ölmüştür eşek ya. Bu ne? Şuradan. Çocuk
Aa buldum. Ee, ne kaldı? Şunlar ortadakiler yanlış. Ortadakileri bulamadık ki.
Eku iri Eres miydi ya? Neydi o?
Aman koyayım bu yanlış herhalde. V V'yi kim yaptı oğlum? X'i yapayım şuradan. Na X bu. Şeydi e, ek, eksiyo muydu? Eko muydu? Ben hatırlamıyorum onu ya.
E Q E Q U.
E, I mı O mu? He, I'ydı galiba bu değil mi?
Lan E Q E Q U ile U.
Oğlum o doğruydu, onu niye değiştirdin?
Eşek X yapmışsın. Neresi doğruydu? Şey nerede ya?
Fatih öldü mü acaba? <laughs> Fatih. Fatih öldü mü acaba?
Şey nerede ya?
<laughs>
Kanka Celal'in yaptığı doğruymuş.
Alo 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 alo.
Kanka biz hepsini doğru yapmışız. Ben doğru yaptım. Sonun Celal kes de tam ortasında Ino demiştin dedim. Eku Ekuino kesmiş kanka.
Lan canavar. Seni götünden sikeyim lan, neredesin?
Birazdan ölecek izle.
Götünden siktimin canavarı neredesin lan?
Eku Ino kes kanka.
Adam sen karşıma çıkarsın lan. Canavar.
Tamam öldü, yenileceğiz.
Şey lazım ya. Başka bir yer daha bulmamız lazım. Hop tak tak. Shoulder peek. Hop tak tak tak. Burada değil.
<laughs>
Bir yere de gitmişiz ya. Bak pembe. Pembe kesin burada bir şey yok kanka. Oğlum şeyi nasıl alıyorduk lan? Ee, şeyi. Geliyor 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 geliyor. Tamam şifreyi biliyor zaten. Şifreyi siktir et. Bir yer daha bulmamız lazım. Oğlum o başa dönmemiştir ya herhalde. Devam et dedim çünkü ben. Tamam şifre zaten elimizde. Ee, bir yer daha bulmamız lazım. Nereye gittin? Neredesin? At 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 oğlum, gittiğimiz yerler belli olsun ki bir daha gitmeyek bu yerlerden. Gidek haydi. Zaten oradadır kollar. Hedef güncellendiriyor. Bak şifreye girdi. Bak ilk işi tray at ya bu kavat. Hiç bizi bekleme falan yok.
Fatih.
Ama e, gidemiyor işte. O kapının açılması lazım.
Fatih oyunda çok uzakta olduğum için şey...
E, sen nereden duyuyorsun onu?
Ben etrafa kırmızı falan değişik renklerde oklar attım, takip edin.
Zaten sadece kırmızı atıyor. Ma. <laughs> Aa! Ma. Ma.